Ey aziz ve muhterem kardeşim, sen bu fakir, bir taksir, günahkar kardeşinin sözlerine iyi kulak ver. Bir an evvel tövbe ve nedamet edip İslam'ın yoluna dön. Namazını kıl, cemaate devam et. Vaaz-ı nasihat dinle, ben ondan daha iyisini biliyorum deme. Zekatını fazlasıyla ver, yardımlardan sakın kaçma. Sakın kimseyi hor ve hakir görme. Herkesi her bakımdan kendinden iyi ve üstün görmeye bak. Bu iyidir servete, bilgiye, varlığa, sağlığa sakın güvenme. Ve kimseyi de incitme. Ve kimseden bir yardım bekleme. Elinden geldiği kadar herkese yardımcı olmaya çalış. Katliyen sert konuşma. Ve çok da konuşma. Gayet yumuşak ve tatlı konuşmaya dikkat et. Mümkün oldukça devlet kapılarından uzak ol. Ve oradan bir şey bekleme. Dünya için zinah dinini zayi etme. Ölümü unutma yüzünün önünden de ayırma daima Hakk'ın rızasını kazanabilecek hayırlı ibadet amellerle meşgul